Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. New York'tan selamlar. Tatilimizi yaptık. Gezdik, tozduk ve New York'a geri döndük. Şu an New York'ta Brooklyn'deyim. Brooklyn'in Downtown. Yani Brooklyn'in en kalabalık olan yerindeyim arkadaşlar. En kalabalık olan yeri dememin sebebi şu. Adliye burada. Mahkemeler burada. İşte belediye binaları şu bu falan filan hepsi burada downtown'da arkadaşlar. Burası <coughs> kalabalık. Yani araba park etmek için inanın yaklaşık 45 dakika araba sürdüm ve ben dedim hani park edeyim, para vereyim. Onu bile göremedim. En son şehir üzerinden bir uygulama üzerinden park yeri buldum ve oradan park ettim. Arabamı şurada bir yere park ettim. Ufak bir video çekeceğim buradan. O yüzden video açtım. Size de bu Downtown Brooklyn'i göstermek istedim. Kalabalık ama güzel kafeler falan var. Şimdi ufak bir yere oturup bir şeyler içmek istiyorum. Size de burayı göstereceğim. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, Downtown Brooklyn, Pacific Street, Atlantic Street, Court Street. Bakın şurada Court yazıyor çünkü burada adliye var. Onun merkezindeyim. Şu an burada kafeler falan var. Yani ben de buraya ilk kez geliyorum. Açıkçası çok bilmiyorum neler olduğunu. Böyle bir bakayım dedim sağa sola. Bankalar var işte. Bunun haricinde ayrıyeten mesela bakın şu arkadaş şey dağıtıyor, paket dağıtıyor. Türkiye'de kuryelerin yaptığı işi bu arkadaş burada bisikletle yapıyor. Kask yok, bir şey yok ama pantolon giyiyorlar herhalde yanmamak için. Böyle bunlardan binlerce görebilirsiniz sokaklarda. Gerçi Türkiye'de de aynı. Şurada pizzacı var. Onun yanında normal Türkiye'deki bir eşya satan bir yer var. Adam bir şey satıyor. Burada adam döner yapıyor, tost yapıyor bakın. Güzel adamın döneri var, tostu var. Güzelmiş vallahi, canım çekti. Bir tost yeni sucuklu yapıyorlar mı diyeceğim ama burası Türkiye gibi sucuklu tost yapmıyor abi. O yüzden aldığınızın altında yani tadı benzemediği için lan diyorsunuz keşke almasaydım. Burada yine bir sandviç mandviç satan bir yer var. Şurada da bir kafeci var. Ben aslında kafe yemek yapmak istiyorum. Hani aç değilim. Bir kahve içeceğim. Ondan sonra bakacağız. Duruma göre.
Gelelim kahvemizi alalım. Şimdi arkadaşlar dışarıda oturdum. Kafenin içinde yer yok. Oturamadım. Şöyle bir kafe girişi buradan. İçerisi güzeldi ama inanın oturacak yer yok. Ben de mecburen dışarıda oturdum. Şöyle bir large kafe aldım ama large gibi değil, medium. Yanına da bir bizim ülkemizde başka bir isimle anılan tatlıya benzeyen bir şey aldım ama tabii ondan değil. Bu ikisine 11 dolar verdim arkadaşlar. Bir de bahşiş bıraktım üstüne. Burada garsonlar bahşişten para yapıyorlar. Şu an Brooklyn'in merkezindeyim. Arabamı şuradaki park yerine park ettim. Şurada hemen. Daha zamanım var. O yüzden hem oturayım bir buralara bakayım dedim. Hem de size göstereyim diye şey yaptım. Yani böyle bir kendime ödüllendirme yaptım. Bugün burada 1,5 saattir uğraşıyoruz. 2 saattir. Şurada aşağıda gördüğünüz büyük bina muhtemelen bir kilise. Oh, sokakta ne güzel esiyor. Vallahi güzelmiş. İçeride oturmanın bir anlamı yokmuş zaten. Bakın şu arkadaş da geldi buradan kahveleri aldı. Motoruyla dağıtacak. Büyük ihtimalle ne motor ehliyeti var ne bir şeyi var. Burada böyle yapan arkadaşlar çok. Durum bu. Şimdi işimi halledip geri döndüm arkadaşlar. Bakın kahve içtiğimiz yer burasıydı. Burada dediğim gibi insanlar oturuyor. Bakın bunlar şeyciler. DoorDash falan. Burası çok güzel bir kahve salonu. Güzel müşteriler geliyor. Bu kızlar hala burada. 1,5 saattir. Demek ki hala bunlar burada. Biz de şu an bakın burası Downtown Brooklyn. Brooklyn'in merkezi. Benim şu an karşıya geçip arabayı alacağım. Ve hava da ısındı. Buradan gideceğim. Ya şöyle söyleyeyim, Downtown Brooklyn güzel yer ama arabanızın olmaması lazım. Buralarda yaşıyorsanız arabanız olmayacak. Buradaki kiralar da arkadaşlar 1500 dolardan falan başlıyor. Hani oda moda kiralarsanız, ancak iki kişi falan kalırsanız 800-900'e bir ev bulabilirsiniz. Yoksa bulamazsınız. Durum bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.